Bu bölümümüzde önceki dersimizde değindiğimiz level düşürme, yani many to many ilişkilerde many to many'den one to many'ye düşürme taktiğini göstereceğiz. Bu taktik çok önemli. Spring Data J P A ve genel olarak aslında tüm veri tabanı modelleme araçları açısından many to many, yani çoklu ilişkiler bazı durumlarda karmaşıklık oluşturabilir. Özellikle ilişkilerin yönetimi ve genişletilebilirliği açısından büyük sorunlar oluşturur. Bu yüzden level düşürmek tabiri devreye giriyor. Many to many ilişkilerde iki adet one to many oluşturacağız. Ardından üçüncü bir tabloyu oluşturacağız. O tablo ise many to one olacak. Bakın dikkat edin. Bizim iki tablomuzda many to many'ydi. Bu iki tabloyu da one to many yapacağız. Ardından üçüncü bir tabloyu oluşturacağız. O tablo ise many to one olacak. Bu genellikle esnek ve profesyonel bir yaklaşım olarak geçiyor. Neden bunu yaparız? Neden iki tane many to many yerine iki tane one to many artı üçüncü tabloyu many to one yaparız? Çünkü çoklu ilişkilerde ara tabloya, join tabloya ekstra alan ekleyemeyiz. Bunu gördük. Sadece student I D ve course I D isimli iki tane sütunumuz vardı. Fakat biz bu tabloya örneğin tarih, puan, onay durumu ve benzeri yeni sütunlar eklemek isteyebiliriz. Dolayısıyla üçüncü tablo oluşturmamız bir zorunluluktur. Sadece bu yüzden değil, Cascade, Fetch gibi ayarları daha detaylı yönetmek genellikle zorlaşabiliyor. Sık sık uyarı verdiğini söylemiştik. Genellikle iş ihtiyaçları büyüyünce many to many yeterli olmaz. Eğer kodunuz büyüyorsa aslında dönüştürmek mecburiyette diyebiliriz. Nedenleri bu şekilde. Örnek yapalım. Bizim student kurs tablomuz bulunmaktaydı. Many to many sayesinde kısıtlanıyorduk. Bu yapıda student kurs adında bir ara tablo oluşturmuştuk. Bu tablo otomatik oluşmuştu ama bu tabloya özel herhangi bir alan eklememiştik. Student tablomuz vardı, bir de kurs tablomuz vardı. Üçüncü tablo otomatik olarak oluşmuştu. Level düşürülmüş haline bakalım. Sağ tarafta bizim entity'lerimiz artık many to many değil, one to many olarak geçiyor bakın. One to many olarak geçiyor. Ve mapped by görüldüğü gibi artık ikisinde de yer alıyor. Bu önemli. Normalde biz one to many'lerde zaten mapped by yazıyorduk. Burada bu şekilde yapıyorsunuz. Yine cascade de ikisinde de yazılmak zorunda. Ardından aşağıya üçüncü tabloyu, yani oluşturduğumuz örneğin enrollment tablosunu list olarak belirtiyorsunuz. Neden list olarak belirttik? Çünkü one to many'de many ile bittiği için aşağıya liste yazılması gerekiyor. Student tablom bu şekildeydi, kurs tablom bu şekildeydi. Burada join column veya join table anotasyonlarını kullanmadığınıza dikkat edin. Üçüncü tabloda entity anotasyonu kullanıyoruz ve tıpkı normal bir tablo nasıl oluşturuyorsak I D, bunun stratejisi, ardından ise bakın iki tane many to one yazıyorsunuz ve diğer tablolarla ilişkiyi kurmuş oluyorsunuz. İstediğiniz başka alanlar, field'lar varsa buraya ekliyorsunuz.
Örneğin enrollment date veya status gibi eklemiş durumdayız. Avantajları nelerdir? Ara tabloya ek alanlar eklenebilir, daha okunabilir ve esnek bir yapı elde etmiş oluyoruz. Cascade, Fetch, Validation gibi işlemleri detaylı olarak kontrol edebiliyoruz. D T O ve MapStruct daha sağlıklı eşleşmeler yapabiliyor. Sonuç olarak eğer many to many ilişkisi basit düzeyde ve sadece I D'lerle kuruluyorsa kullanılabilir ama profesyonel projelerde genellikle intermediate entity olarak geçiyor. Join entity, yani üçüncü bir tablo oluşturma işlemini yapmamız gerekiyor. Bir sonraki dersimizde bizim projemizi doğrudan buna çevirelim. Üçüncü bir tabloyu oluşturalım.